Evet minik kalplerin anneleri, biz şu an parka gideceğiz ve mutfak setlerimizle kumda oynayacağız. Minik kalpler, herkes annelerine el sallıyor. Hava çok güneş ve güzel. Bir zamanlar
Kralıydık Mısır'a, şimdi kaldık eski bir asıra. Suyumuzu kaynatalım.
Şeyle savaşı oynatalım. Sen oyna Ayşe, sen oyna. Sen oyna Zeynep, sen oyna. Alkışlayın arkadaşlarınızı. Şimdi Buğlem Aksoy'la Kutay geçsin. Gelin bakalım. Üç.
Bir zamanlar kralıydık Mısır'a, şimdi kaldık eski bir asıra. Suyumuzu kaynatalım.
Kutay'la Buğlem'i oynatalım. Sen oyna Kutay, sen oyna. Sen oyna Buğlem, sen oyna.
Bir zamanlar kralıydık Mısır'a, şimdi kaldık eski bir asıra. Suyumuzu kaynatalım, şunu oynatalım.
Sen oyna Duru, sen oyna. Sen oyna Mert, sen oyna. Herkes kendini alkışlasın. Aferin size. Evet minik kalplerin anneleri, bizler bugün ilk defa bir resim yarışmasına katılacağız. Doğayı anlatan bir resim çiziyoruz. Çizdiğimiz resimleri yarışma yapılacak okula göndereceğiz ve değerlendirme sonucunda birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncüler seçilecek. Resimlerimize başladık. Dikkatle ve heyecanlı bir şekilde çiziyoruz. Sınıf olarak ilk defa bir resim yarışmasına katılıyoruz.